Minişler Anaokulunda Yeni Kız. Evet çocuklar, anlattığım gibi. Yeni gelen, yani sınıfımıza yeni gelen bu arkadaşımızı lütfen aranıza alın. O çok iyi biri, bundan emin olabilirsiniz. Pekala öğretmenim. Sana güveniyorum Maviş. Hepinize güveniyorum çocuklar. Her neyse, birazdan gelmiş olurlar. Şimdilik siz oyun oynayabilirsiniz. Kova burada. İstediğiniz gibi oyuncakları alın. Ben de rahatça dinleneyim. Belki de dinlenmeyeyim. Uslu durun, onları karşılayacağım. Geldim. Vay canına. Sınıfımıza yeni bir arkadaşımız geliyor çocuklar. Yeni biri. Ona her şeyi öğretmeliyiz. Ona saçımızı, ona tüm saçımızı kestirip sim dökmeyi öğreteceğim. Ona turtle yürüyüşünü öğreteceğim. Ona pekmez yemeyi öğreteceğim. Ona saç süslemeyi öğreteceğim. Ben ona okuldan kaçmayı öğreteceğim. <gasps> Ay şaka yapıyorum canım. Ona her şeyi öğreteceğim dediğim gibi. Hadi bir grup alkışlaması yapalım. Sınıfımıza yeni gelen arkadaşımızı kutlayalım. Evet. Şimdi birazdan gelmiş olur. Bu yüzden çok dikkatli olun. Bir kurt kadar sinsi, pardon bir tilki kadar sinsi olabilir. Neden bu kadar çok abarttın ki Pamuk? Ben abartırım. Bu çok önemli bir gün. Evet, o zaman e, siz de gelin isterseniz içeri. Evet çocuklar, e, Pamuk şekeri yerine geç. Ermin, kısaca bana Pamuk deseniz olur. Bunu abartmayın bu kadar canım. Evet, yeni sınıf arkadaşınız geliyor. Evet, gelin. Merhabalar. Anne, ben birazcık endişelendim. Sınıf arkadaşlarım bana çok garip bakıyor ve korkuyorum. Kızım, korkacak bir şey yok. Sen Elenay'sın, korkmazsın. Evet çocuklar, yeni sınıf arkadaşınız Elenay ve annesi Belenay. Elenay mı? Ne kadar garip ve hoş bir isim. Aramıza hoş geldin Elenay. Endişelenmekte haklı değilmişim anne. Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar. Sesi neden bu kadar garip? Çünkü çocuklar başka bir ülkede yetişti. Ve bu yüzden sakın onu dışlamayın. Dışlarsanız çok üzülürüm. Merak etmeyin, bir sesten mi dışlayacağız? Püf, çok ayıp. Teşekkürler arkadaşlar.
Elenay'cığım, tatlı kızım, ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz anne. Oh. Lütfen tatlı bebeğime iyi bakın. Merak etmeyin efendim, çok iyi bakacağız. Görüşürüz. Evet çocuklar, şimdi kovamızdaki oyunları, oyuncaklarımızı dökeceğiz. Ama ilk olarak tanışmanızı istiyorum. Elena, lütfen kendini tanıt. Merhaba arkadaşlar. Ben Elena. Başka bir ülkede e, büyüdüm ve buraya yeni geldim dediğim gibi zaten. Tam tamına beş yaşındayım. Oyuncaklarla oynamayı severim. Sarıyı severim. Wow, evet. Pekmez yemeği de seversin değil mi? Pekmez. Bunun ne, ne olduğunu bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle güzel bir şeydir. O yüzden severim. Evet, sınıf arkadaşlarının isimlerini öğren. Hadi başla Maviş. Ben Maviş. Ben Tırtıl. Ben Pekmez. Pekmez'i neden sevdiğini anladım. Ben Toka. Ne? A, takma adı o. Gerçek adını söyle. Pekala öğretmenim. Ben Portakal. Ben Pamuk Şekeri. Tanıştığıma çok memnun oldum arkadaşlar. Sizinle oyun oynamak benim için büyük bir onurdur. Evet Elenay'cığım, sen de yerine geç. Oyuncaklarınızı dağıtıyorum, siz oynayın. Pekala öğretmenim. Ups, düştüm. Hala düşüyorum. Neden düşüyorum anlamıyorum. Evet çocuklar. İşte oyuncaklarınız. Bunlarla güzelce oyuncakları yıpratmadan oynayın. Ben de burada keyif çatacağım. Ay, hayır, burası sizin yatağınız. Ben oturacağım. Sizi izlemek eğlenceli. O bizimle eğleniyor. Öğretmenimiz. Evet, ben oyuncağımı alıyorum. Evet, her zaman oynadığım pembe tavşanımı alacağım. Bunun sakın, sakıncası yok değil mi Elenay? Tabii ki yok. İstediğinle oyna. Ben buradaki oyuncaklara pek alışık değilim. Tamam. Evet.
Ah, alarm çalıyor. Ee, çocuklar sanırım oyun için zaman kalmadı. Uyku saati, üzgünüm. Ne? Öğretmenim. Bu bir şaka olmalı. Ay Elena, özür dilerim. Önemli değil. Öğretmenim gerçekten mi? Üzgünüm, kurallar böyle. Ee, her neyse. Siz de yataklarınıza geçin. Hadi bakalım. Oyuncakları da toparlayın. Her şeyi ben mi yapmalıyım? Ay, şaka yapıyorum tabii ki. Tabii ki her şeyi ben yapmamalıyım. Yani her şeyi, her şey karıştı. İşte toplayın. Yatın. Ee, ben lavabodayım çocuklar. Dönünce buralar toplu olsun. İnanmıyorum. Hayatım bir oyun şeridi gibi gözlerimin önünden geçti. Uykudan nefret ederim. Uyku yaşasın. Ona çok şey öğretmemiz gerek sanırım. Uyumak iyi değildir Elenay. Ah, çoktan uyumuş ki o. Her neyse. E, toplamadı. O yeni, ona bir şans tanımalıyız bence. Yeni diye bir şey söylemeyeceğim. Her yeri toparladık arkadaşlar. Hadi uyuyalım. <laughs> Bu yatağı değiştirsinler ya. Biz büyüdük artık. Büyüdük büyüdük. Biz birer koca adam, koca kadın olduk. İşe gitmeliyiz. Oh. Wow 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 wow. Bu yatağı gerçekten değiştirmeliyiz. Her neyse. Çocuklar uyumuşken ben de kafa dinleyeyim. Veya daha iyi bir fikrim var. Dışarı çıkacağım. Evet, bunu yapacağım. Ee, zaten onlar uyanana kadar koskoca bir iki saat var. Ben o sırada gezerim. Alarmımı kurayım. Evet, kurdum. Gidebilirim. Özgürlük. Sanki biz o lavaboya gidip, pardon pekmez, gidip gelene kadar uyuduk da biz duymuyoruz sanki. Hadi buranın altını üstüne getirelim ve sonra kaçalım. Yaşasın. Bu yanlış değil mi çocuklar? Sen uyumamış mıydın? Uyudum uyandım, çok bağırdınız canım. Aa. Neyse.
Buranın bilgeleri biziz. Evet, bu yüzden burayı dağıtacağız. Anaokulunda hep bunları yapmalıyızdır. Sonra içimizde kalır. Annem söyler hep. Demek öyle diyorsunuz. Peki, bu işte bir tecrübem yok. Bu yüzden ilk başlamak istiyorum. Başla, ona bir iznimiz var. Peki. Wow! Oh, kafam. Ee, bu devrilmiyor. Bu çok ağır. Ah. Sanırım her şeyi dağıttım. Bravo. Tecrübem yok dedi bir de. Dur şunu şuradan çıkartalım. Hadi kaçalım. Ve gidip dondurma alalım. Paramız mı var? Benim var. A, gerçi benim de var. Benim de, benim de, benim de. Ah, çocuklar, benim çok fazla bir param yok. Sadece haftalık harçlığım altı bin lira var. Ha? Evet. Anaokul tayfası iş başında. <laughs> Yaşasın. Woohoo! Aa, ne kadar da tatlı uyuyorsunuz siz böyle. Hı? Hepinizi çok seviyorum çocuklar. Ben de burada birazcık oturacağım. Hmm. Rahatlık. Aa, hepsi rüyaymış ya. Ugh. Sinir oldum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zil butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.